Hadi Arda.
Adamsın. Bitir bitir bitir.
Arda kaldırma ön Arda.
Hile hile.
Bitirdim.
Denk geldi. Adam ışınlanıyordu abi.
Bence hile ya.
Yat yere yat.
This is the future.
Helalsin lan.
Bitti.
Helalsin sen. Sen gel.
Evolution
Önümde adam geldi.
is the future.
Abi dört yanımıza indi.
Kalabalık var bu arada. Aynen.
Gelen var mı?
Var var.
Bir dörtlü yanımıza indi.
Var.
Oo, Arda'nın
Şuraya da tek
Watch out!
önüne de indi.
de adam indi.
İki tane D P'm var. Buraya D P bırak.
Abi şuraya da indi bir grup.
Watch out!
D P bıraktım.
Yağma gibi yağıyor oraya.
Silahında olmaya varsa gelsin, gelsin. Burada bizon da var.
O
Tamam.
I got supplies.
Biri alsın.
karşıdaki adama molotof attım.
Almanız lazım.
Önümden birini baydım. Önümden birini baydım.
Helal.
Silahlarınız tam rushlayalım isterseniz gelin. Oynadım şu eve. Bu eve.
Watch out!
Biri solda. Biri solda. Bu eve gelecekler. Geldim.
Aynen.
Çıktım bu eve. Çok iyisin. Çok iyisin.
Burada.
Temiz temiz. Elinize kolunuza sağlık.
Helal. Çok iyi.
Helal.
Helal.
Ses var bir daha. Abi böyle bir kural mı var? Adamdan kan çıkıyor, hasar yemiyor ya.
Gel.
Alsam mı?
Burada bot var. Bot değil lan, bot mu? Bot bot.
Değil değil değil.
Bot.
Değil. yüz R P kıyafeti var.
Ah. Ha.
Aha bir tık öldüm
Önümdekini
Watch out!
sanki.
baydım.
Çok iyisin sen. Sen çok iyisin.
Arkadan birini gördüm.
Watch out!
Sargı dönüyorum.
Buradan önünden biri geldi. Burada.
Watch out!
Evde mi ya?
Geldi.
Şu evin arkasında birini gördüm.
Marked a location.
Aynen ben de.
Lan.
Baydım da bu eve doğru gidiyor.
Watch out!
Bilir Biden.
Ses.
Tamam öldü o da. Tamam. Sağdan birisi geldi.
Önümdeki evde.
Hangi ev?
Önüm şurası.
Watch out! Watch out!
Abi bunda da
Çok finishledim
Helal.
çark kıyafeti var.
abi. Alayım al.
Yok yok, yapıştır Emre abi.
Beleş mal baldan tatlıdır.
Aynen. P U B G'den Vibe'e girmeyeceğe girdik.
Allah kaskı.
<laughs>
Daha bitmediklerini biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Aynen rezon.
Aha.
Ses var.
Aldınız sesi. Gerçek bu arada o çocuk.
Benim o baydığımın arkadaşı olabilir.
Abi önümde adam ya, ayak izi çıktı.
Allah.
Ulan sen kimin Arda'sını?
<laughs>
Helal.
Tabi.
Arda Mokoko.
Emre loot yapsın.
<laughs>
Nerede?
Watch out!
Burada bir yerde geldi ses.
Evet evet.
Gerçek o, gerçek gerçek.
Nerede?
Bayıldı. Ares ismi. Ares.
Helal.
Bu haritaya bir tane, iki tane Ares fazla.
Adam da Ares'miş.
Abi. Abi bu nedir abi? Üç, üç tane fişek attılar arkadaşlar.
Lan burada araç mı var? Sağda.
Spray go. Sağda spreyle. Lan arkadan yiyorum, arkadan. Lan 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 uçtum lan.
Atla atla atla.
Allah canını almaya Emre.
Hayır.
Emmoğlu buraya adam bırak.
Soldan tekne geldi bir tane.
Bu ne oğlum? Elim terledi.
Son kaldı.
Evet evet.
Burada burada.
Watch out!
Öldü.
Elim terledi abi.
Ben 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 ben.
Hadi.
Elim terledi. Beni alsanıza.
Elinize sağlık.
Al beni, beni al.
Beni al.
Uy.
Elim terledi, hiç adam vur. Emre abi.
Lan.
Tutsana Emre abi. Niye bırakıyorsun? üç üç fişek falan fark etmez. Mega team affetmez. Haydi bakayım.
O değil de araçla göle girdik ya resmen daha demin.
Garanti dolu. Buradan bir yer garanti dolu.
Watch out!
Evet adam var.
Nerede?
Bas sprey.
A arkada arkada şurada.
Lan burada adam var. Durmalısın.
Durdum durdum durdum.
Bir az daha geç.
Başka adam var.
Ben bir cam basıyorum.
Bas bas bas.
Lan burada adam. Burada benim
Lan ışınlanıyor.
Lan oha! Adamda hile mi var lan?
hile var burada.
Olabilir.
Adam içeride içeride.
Hadi Arda.
Adamsın. Bitir bitir bitir.
Arda kaldırma ön Arda.
Hile hile.
Bitirdim.
Çok iyisin.
Ama bu
Hile denk geldi.
Adamda ne vardı lan?
ne yapıyor bu?
Hile denk geldi. Adam ışınlanıyordu abi.
Bence hile ya.
Kesin hile.
Arda sen tut, ben can basıyorum.
Tuttum.
Geliyor bunlar.
Gelmeyin gelmeyin.
Abi bombaya uçtu.
Biri baygın. Biri baygın.
Arda teksin.
Yattı yere yattı.
Helalsin lan.
Helal Arda.
Helalsiniz.
Bitti.
Helalsiniz.
Helalsin sen. Sen gel içeride tut Arda gel. Sizin hilenize tüküreyim.
Uy.
Go to lobby, go to lobby.
Vallahi öyle şu öyle
Watch out!
Abi beni
Şerefsizler.
başlanıyor ki.
Emre gidiyor.
beni kaldırma oynayın. Beni kaldırma oynayın.
Geldim abi geldim. Hareket etme.
Yok.
Yatın lan aşağı.
Can basıyorum. Hadi lobby.
İyi ki can, o canla çıktım var ya.
Arda ne yapıyorsun Arda?
Ara...
<laughs> Tut Arda.
Karakter. <laughs>
İyi ki az da olsa o canla çıktım adamı baydım yemin ediyorum var ya.
Pingim dört yüzmüş ondan.
Yoksa alırlardı.
Şu hileci işi bozdu ya.
O adam ne yaptı lan?
Adamda speed
Etrafı
Vallahi o.
vardı.
turladı üç defa.
Ben bir an şaşırdım, şu mantığa çok hızlı girdi.
Bak ne oldu biliyor musun? Ben kulübede duruyorum burada. Adam birden geldi burada durdu, belirdi yani.
Watch out!
Neye uğradığımı şaşırdım.
Aynen.
Bendeki A V'yi alın.
Ping yok arkadaşlar. Adam pingden ışınlanmıyor. Pingi olan adam öyle mi vurur yani? Üçümüzü baydı.
İyi ki ikinci silahım M dört tamam. Keskin nişan olsaydı ben de ölürdüm. Aa
Adam.
Evet evet.
burada.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Sıkamadık, sıkamadık.
Aha.
Turla
Allah
Abi.
turla turla turla.
eğim, eğim kayıyor ya tepede.
Bekleyin. Bu
Burada da var.
Watch out!
tepe, bu tepede oynayacağım. Abi orada da mı var?
Tepede dolu.
Watch out!
Burası çok kayıyor ya tepede.
Harbi mi ya?
Emre onları arada bırak. Buradakileri. Bak buradan oyna.
Nerede abi buradakiler?
Yani bu burada yok galiba.
Önümüzde bir yerdeler.
Bu Uaz'ın sahibi herhalde burada değil.
Ya Uaz'ın altında bir yerdeydi. Emre can bas Emre.
Basıyorum.
Abi A V M ile iki baygın versin.
Onlara şimdi yakından gireriz.
Nereden seni kapattılar.
Adam adam buraya bakıyor iki kişi.
Çok coversız mı durduk? Şuradan bir tane buz seçeceğim. Bir dakika. Gördünüz bir tanesini buradan.
Ya şu ağaçlar da çok kapatıyor şeyi.
Baydım bir tane. Bir tane baydım.
Helal.
Araca gel, araca gel. Hemen araca gel.
Bir tane şu aşağıda
Watch out!
Gel abi. Araca gel. Oraya direkt oynamamız lazım.
indim.
Hadi bakalım.
Aynen.
Kaldıracak baygın. Eğimde kal.
Duruyorum burada. Eğimde kaldım aynen. Durdum. Bombanız varsa sallayın isterseniz. Salladım, bomba salladım. Öne gitme.
Salladım.
Adam sağda sağda sağda.
Bayıldı olsa.
Baygın o da.
Uçtum ben bombaya.
A lan!
Uf.
Geri çekil, geri çekil. Emre abi geri çekil.
Tuttum.
Can bas Emre abi. Tamam helal.
Sis varsa sis atın.
Kit basıyorum, candayım.
Can bas bas bas.
Aa sağ açtı bak.
Sağa geç, sağa geç, sağa geç,
Sizin solunuza sis bombası
Gördüm.
sağa geçti.
attım.
Abi böyle gelsene. Böyle gelsene, böyle gel. Emre abi böyle gelin. Buradan oynayacağız.
Tamam.
Buradan oynayacağız.
Ağaçta hala. Onu baydım.
Çok iyisin, çok iyisin.
Güzel.
Çok iyi Arda.
Orada Emre.
Şu baygın mı?
Helal, helal, helal.
Öldüler.
Öl temiz. Elinize sağlık abi.
Temiz.
Elinize sağlık.
Elinize
Çok
Çok güzeldi.
sağlık.
iyisiniz. Çok iyiyiz.
Benim şu arkada gördüğüm adam ne yaptı acaba?
Evet Arda, o arkada tepeye çıkıyordu.
Aa!
Marked a location.
Ağaçta.
Info ver.
Helal.
Kulübede kulübede.
Bir baygın yapıp direkt alana oynamamız lazım. Can az, can az. Adam var burada, adam var burada, adam var. Çok iyisin.
Öldü.
Helal, eline sağlık.
Helal.
Tutar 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 da.
Sizin de.
Onlar da aşağıda abi. O kayalar alanda olabilir ya.
Alandayız ama açık burası.
Aa, alanda burası.
Burası alanda, gel gel.
Aynen bu duvar.
Hayse yiyip yiyip kaçıyor ya.
Emre info.
Kulübe, kulübeye sıkıyorum.
Aynen şurada.
Marked a location.
Emre önünde biri sürünüyor. Sağ yap. Artık yapamıyorum. Yerde biri sürünüyor.
Nerede? Burada önümde adam geldi. Abi adam öldü diye bıraktım.
Onu öldürdüm adam çalmasın diye.
Çok iyi. Gel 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 Emre gel.
Çok iyisin. Kitleyim, kitleyim şu anda, kitleyim.
Emre bak oraya doğru bak.
Sis içi, sis içi gitmemiz lazım. Gel abi.
Ne silahını al.
Bende yelek yok ya.
Bir öndeki sise, bir öndeki sise geldim.
Aynen bir tane daha attım önüne.
Kulübeye dikkat edin. Kulübeye sağlı sağlı gidiyorum ben.
Burada.
Bayıldı kulübe. Ağaç arkası mı öbürü? Yok. Öbürü balya arkası büyük ihtimal. Şu önümüzdeki balyanın arkasında bir yerde.
Ha.
Helal be.
Helal.
Elinize sağlık.
Helal be.
Elinize sağlık.
Helal. Çok iyi maç.
Bizim de. Aynen.
Efsanesiniz. Yemin nefesimi tuttum.
Uy.
Of of.
Vallahi efsane maçta.
sekiz kill efsane abi.
Vallahi çok iyiydi.
Kaç? Kaç hasar var? üç bin, dört bin beş yüze yakında hasar var.
This is the future.